Abdurrahman DİLİPAK. Yılan kuyruğunu ısırdı mı? Habervakti.com. Seslendiren Şule Yüksel. Derin Gerçekler. Kehanetlere göre kuyruğunu ısıran yılan, dünyanın sonunu ve yeniden doğuşunu sembolize eder. Hindu geleneğinde kuyruğunu ısıran yılan, Tanrı'nın yıkımı ve büyük döngü dönüşümü ifade eder. Bu anlamda Hint teolojisinde Tanrı Shiva'nın misyonu budur. Hint teslisi Trimurti şeklinde tanımlanan Tanrı'nın üç yüzünden Shiva Tanrı'nın üçüncü yüzünü temsil eder. Bu inanışa göre Brahma yaratıcı, Vishnu koruyucu, Shiva ise yok edicidir. Bu üç yüz ayrıca rahiplerin tanrısı, ikram eden tanrı, evrensel tanrıdır. Hint mistikleri bu yok edici sıfatını kötülüğün yok edicisi olarak yorumlar. Shiva aynı zamanda tarihin sonunu işaret eder. Bu anlamda o nihai gerçektir. Bu konunun bugün için anlamı nedir? Biliyor olmalısınız G20'nin 18. zirve toplantısı 9-11 Eylül'de, yani 13 gün sonra Hindistan'da Yeni Delhi'de toplanıyor. Aslında hazırlık toplantıları Temmuz başında başladı. Dışişleri Bakanları toplantısı 1-3 Mart 2023 tarihleri arasında yapılmıştı. Zirvenin sloganı Dışişleri Bakanları toplantısı 1-3 Mart 2023 tarihleri arasında. Bu arada Hindistan'ın dönem başkanlığı 1 Aralık 2022'de başlamıştı. 2023'ün 4. çeyreğine kadar sürecek. Eylül zirvesinde G20 üyeleri Global Reset, Transhumanizm, iklim, karbon ayak izi, tek para sistemi konusunu müzakere edecekler. Resmi toplantıların dışında Global Reset'i, Neuralink'i, 5G'yi, yapay zeka ve yapay bilinci, nanoçipi, uzayı, kuantum bilgisayarı, Ukrayna'yı, yeni salgın ve aşılama konusunu filan da konuşacaklardır. Modern zamane tanrı kralları rolüne aday birileri insanlığı şeytan adına teslim almak, hatta yok etmek istiyor. Bakalım biri çıkıp dünya 20'den büyük diyebilecek mi? Gerçekte ise aslında bırakın dünyayı, o ülkelerin hakları o politikacılardan da onların üyesi olduğu partilerden de büyüktür. G20 hazırlık toplantıları Temmuz'da başladı. Temmuz, Sümer mitolojisinde evcil hayvanlar ve çobanların, kırsal hayatın, ekinlerin ve hasadın koruyucusu tanrısı olarak kabul edilir. Tanrı Kral Augustus, ilk Batı Roma imparatorudur. Milattan önce 27, milattan sonra 14. Gaius Octavius Thurinus olarak doğmuş ve milattan önce 44 yılında Jules Caesar tarafından evlatlık edinilmesinin ardından Gaius Julius Caesar Octavianus adını almıştır. Zirvenin yapılacağı Eylül ayı ise Alul, Elul, Hristiyan ilahilerindeki Aleluya'yı hatırlatan Elulu, Elulu şeklindeki sevinç çığlığı anlamına gelen bir kelime. Eylül, İngilizce September, Latince 7 anlamına gelen septem'dan gelir. 7. ay demektir. Aynı zamanda Roma İmparatoru Septimius Severus'a göndermedir.
İmparatora adanan ay olarak da bilinir. Ayrıca Eylül sonuna doğru sonbahar ekinoksu, gece ve gündüzün eşitlenmesinin ardından gecelerin uzamaya başlamasını ifade eder. Bu kesişme noktası ışığın ve karanlığın uyumu anlamına da geliyor. Kuyruğunu ısıran yılan, gamalı haç, nilüfer çiçeği, boynuzları arasında dünyayı taşıyan boğa, hepsi ayrı ve özel anlamlar taşıyor. Ve hepsinde bugüne yönelik mesajlar var. Bakın, eğer bu G20'deki Great Resetçi transhumanizm bayrağı açan insin şeytanları yeni dünya düzeni için anlaşırlarsa, yeryüzünde bir cennet vaadiyle gelip yeryüzünü cehenneme çevirecekler. Başınıza gelmeyen kalmayacak. Bunların peşine takılanları, yeryüzünü cehenneme çevirenleri ahirette de çok çok daha büyük bir cehennem bekliyor olacak. İnsanlığı hipnoz mu ettiler? Kalabalıkların gözleri var, görmüyorlar, kulakları var, duymuyorlar, kalpleri var, hissetmiyorlar. Bakın, gözlerini cep telefonlarından ayıramayan çocuklarınıza ekranda canım anneciğim şarkıları söylerken arka planda subliminal mesajlarda anneni öldür mesajı verebiliyorlar. Sesi güzel hafızlara Kur'an okuturken subliminal yoldan Kabe'yi yık, Allah'la savaş, şeytana bağlan mesajı verebilirler. Dikkat edin, şeytan sizi Allah'la aldatmasın. Çocuklarınız domuza, köpeğe, maymuna, insin şeytanla dönüştürülmesin. Fıtratımızı koruyalım, gıdalarımıza dikkat edelim. Dünyada olup bitenlerin farkında mısınız? Ya da ülkenizde olup bitenlerin. Unutmayın, hiç kimse dünyada olup bitenleri görmezden, duymazdan, bilmezden gelme hakkına sahip değildir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde neler oluyor haberiniz var mı? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilanından bu yana en büyük tehditle karşı karşıya, fiili bir işgal altında. Gelenler Makarios'un, Grivas'ın, Eoka'nın çocukları değil, Şabat'ın çocukları. Hani şu Beştepe'den ayin yapan Yahudi cemaatinin ithal çocukları. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti elden gidiyor, haberiniz var mı? Bu durum adanın bütünüyle Yunan işgalinden daha vahim bir durum. Siz Malazgirt'te festival yapmaya devam edin. Ha, biz Anadolu'ya 1071'de gelmedik. Hep buradaydık. Şiva Nilüfer çiçeğinin içinden çıkmış, boğaya binmiş geliyor. O G20'nin logosuna bakın. Şiva yok etmeye geliyor. Hitler boşuna seçmedi gamalı haçı. Svastika, Hint gamalı haçı iyi olmak, mutlu ve sağlıklı olmak anlamlarına gelir. Şu kuyruğunu yiyen yılan Uroboros var ya, bu aynı zamanda eski Mısır tanrısı Janus, Roma mitolojisinde başlangıç ve bitişler için bir sembol olarak kullanılır. Eklesiastes, eski ahitte Hazreti Süleyman'la ilgili bölümde 3-9-14 maddi dünyanın limitli sınırlarının sonuna gelmeyi ifade eder. Hatta Şan bu dünya varlığının kendini tüketerek yenileyen döngüsel doğasına, dünyasal varoluşun yeni bir aşamasına atıf yapılır.
Hür masonlukta Uroboros, özellikle 18. yüzyılda birçok yerde mimaride yazılı eserlerde kullanılır. 1658'de sömürü sonrası sömürü mirasının derebeyler ve kilise arasında paylaşımı üzerine Westfalya'da imzalanan ve yeni ulus devletlerinin doğuşu ve uluslararası düzenin şekillenmesinde bazı kavramlar uyduruldu. Kuyruğunu ısıran yılan, Brownie'nin The Garden of Cyrus'un sonuç bölümünde 1658, kilise ve devletin birliği, insanın ruh ve beden birliği gibi sirküler doğanın sembolü olarak kullanılır. Brownie şöyle der: her şey bir düzenle başladı. Öylece bitecektir ve düzenleyicinin düzenine ve cennet şehrinin gizemli matematiğine göre tekrar başlayacaktır. Hani şu sürdürülebilir kalkınma filan dedikleri şey var ya, onların hepsi şu malum yeşil dolar bize yeşil yeşil bakan Ordo ab Chao. Yani kaostan doğan düzen var ya, işte o geliyor. Hani size bulanmadan durulmaz diyorsunuz ya, hani gece gündüz, hani başlangıç meselesi var ya, işte o bu. Yıkıcı kaosa hazır olun. Tabii yeniden yapmak için yapacakları akıllı şehirler ve evler, Neom örneğinde olduğu gibi yeni insan, Human 2, yeni transhumana göre olacak. Bizim üniversitelerde de doğa ekonomisi ve sirküler ekonomi yüksek lisans dersleri üniversite sanayi işbirliğiyle başladı bile. Gezegenin ekolojik sınırları, çevrimsel döngüsel simit ekonomisi içerisinde kalarak sürdürülebilir üretim ve tüketim odaklı paylaşım ekonomisi yeni bir ekonomik yapı ihtiyacı zorunluluğu sirküler ekonomi olarak ortaya çıkmıştır diye anlatıyorlar çocuklarınıza. Hoş geldin neokomünizm. Bu Uroboros her coğrafyada var. Aztek tanrısı Quetzalcoatl da bir yılandı. Dün Kızılderililerin başına gelen bugün bizim için planlanmış olabilir mi? İpi uzatırsanız reptilyanlara kadar gider. İsterseniz Osmaniye'deki Yılan Kale ve Şahmaran'la da ilişkilendirilip yerli ve milli Uroboros'ta üretebilirsiniz. G20 logosuna bakın. Lotus, Nilüfer'in üstünde dünya var. Nilüfer'in en büyük yaprağının tepesi yerkürede Hindistan'ın sivri ucuna denk gelir. Hint mitolojisinde sırtlarında dünyayı taşıyan 8 fil destekleyen, kaplumbağa kurmayı sarmalayan yılan Adisesha'dan bahsetmektedir. Yılan tek, çift, yatay, her haliyle farklı bir anlam taşır. Şeytan ya da tıbbın sembolü olur. Tıp kelimesi Teb, Tebay şehrinden gelir. Eski Mısır'da bu şehir en önemli sağlık merkezidir ve bu şehrin totemi yılandır. Musa'nın elindeki asa yılana dönüşür ve Mısır'ın firavununun yılanını yutar. Bu D20'de bakalım şeytanın yılanının şapkasından ne çıkacak? Şeytanın şapkasında hayırlı bir şey çıkacak değil tabii ki. Farkında mısınız? Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Kamala Harris aslında Hint kökenli biri.
İngiliz Başbakanı da öyle. Adı Rishi Sunak. Hindistan'ın BRICS'te G20 sonrası daha da aktif olmak istemesi, ilgili ülkeleri yeni uluslararası para düzenine entegre etmeye zorlamak için olmasın sakın. Neyse, bugünlük de bu kadar. Satır aralarında çok önemli mesajlar vermeye çalıştım aslında. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Ah dili yok kalbimin, ondan ne kadar bizarım. Ya Rab, dilimin düğümünü çöz, cesaretimi artır, hakkı söylet, gönlümü genişlet, anlayışımı artır ve sözümü etkili kıl. Güç ve sabır ver. Bizleri koru ve rızanın tecellisinin vesilesi kıl. Şüphesiz ki senin her şeye gücün yeter. Senin kolaylaştırdığında kolay, zorlaştırdığında zor bir iş yoktur. Bizim ellerimizle zalimleri cezalandır ve mazlumlara yardım et. Amin. Selam ve dua ile. 5G Virüs News. Abdurrahman Dilipak. 27 Ağustos 2023. Habervakti.com.